Toprak. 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 Toprak uyansana. Toprak. Toprak ne olur uyan. Ayşe! Çabuk gel, Toprak iyi değil. Toprak. Toprak uyan ne olur. Yeşim Hanım, Toprak Hanım'a ne oldu? İntihar etti. Ben ambulans çağıracağım. Gel tatlım. Ee, merhaba. Ee, çok acil bir ambulansa ihtiyacımız var.
Ne var Yeşim?
Çınar. Toprak iyi değil, hemen buraya gelmen lazım.
Anlamadım. Nesi var?
Hastaneye götürüyorlar şimdi onu. İntihar etti.
Ne? Ne diyorsun sen Yeşim? Neredesiniz?
İlaçla intihar vakası, nabzı çok düşük, bilinç kapalı.
Hastayı siz bulmuşsunuz galiba. Ne içtiğini biliyor musunuz?
Ben ben gittiğimde baygın yatıyordu. Zaten hemen buraya getirdim, bilmiyorum.
Tamam. Siz burada bekleyin lütfen.
Yeşim.
Çınar.
Toprak nerede?
Şimdi içeriye aldılar. Çınar. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Ben gittiğimde Lale'yi görmek için gittim. İçeride bir ses gelmiyordu. Baktım orada baygın yatıyordu. İlaç şişelerini gördüm. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Sonra ben buraya getirdim. İçeri almıyorlar. Ben de çok denedim. Nasıl durumu?
Çok şükür iyi. Midesini yıkamışlar. Şimdi baygın halde yatıyor ama kendine gelecek. Sen gittiğinde ilaçları yeni içmiş sanırım. Kanına karışmadan da yetişmişsin. Çok sağ ol Yeşim. Sen olmasaydın toprağı kaybedecektim. Bunu düşünmek bile istemiyorum. Çok sağ ol. Tamam geçti. Sen de korktun biliyorum.
Oğlum, nerede Toprak, nasıl gelinim?
İyi anne merak etme içeride yatıyor. Yeşim tam zamanında yetiştirmiş hastaneye.
Ne zaman çıkacakmış?
Doktor bu gece burada kalması gerektiğini söyledi. Yarın çıkacakmış.
Anladım. Benim artık yapabileceğim bir şey yoksa ben gideyim Çınar.
Sağ ol Yeşim. Sen zaten elinden geleni yaptın. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Vallahi benim bir kabahatim yok Zümrüt Hanım. Neticede emir kuluyum ben. Kim ne derse onu yapıyorum.
Sen ne münasebetle benim elbiselerime dokunursun? Kimden emir alıyorsun sen?
İkbal Hanım bugün yalıya uğradı. Eşyalarınızı toplamamı söyledi bana. Taşınacak mısınız buradan? Bana öyle dedi.
Bu yalıdan ancak benim ölüm çıkar. Anladın mı? Sana kaç kez söyleyeceğim. Bu evin hanımı benim. Benden emir alacaksın. Uzaktan kumandayla yönetilmeyeceksin. Defol!
Emredersiniz.
Terbiyesize bak ya. Ben sana kimin sözünü dinleteceğini öğretirim. Şermin! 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 Hayatım. Neredesin sen sabahtan beri?
Buradayım işte. Ne oldu?
Sana çok güzel haberlerim var. Toprak Hanım intihar etmiş. Hastanede yatıyormuş.
Haberim var.
Aa, kim söyledi?
Asıl soru kim kurtardı ve herkese kim haber verdi olacaktı Zümrüt Sultan.
Ne bu şimdi, anlamadım.
Bu şu demek, onu ben kurtardım ve hastaneye ben yetiştirdim.
Toprağın yanında ne işin var senin?
Konuşmak için gitmiştim. Bir sürü hap almış yatıyordu öyle ölü gibi. Ne yapayım? Hastaneye götürdüm ben de.
Aferin benim kızıma. Hem o kızın Çınar'la aranızdan yok olmasını istiyorsun, hem de onun kahramanı, öyle mi?
Farkındaysan ben de insanım anne. Benim de bir kalbim var. Tamam, Çınar'ı her şeyden daha çok seviyor olabilirim ama öylece de ölmesine izin veremezdim yani kızın.
Yeme beni Yeşim. Bir an aklının ucundan geçmedi mi o kızı orada öylece bırakıp arkana dönüp gitmek? Hı?
Tamam. Dinleneceğim ben.
Şermin!
Günaydın.
Ah, günaydın hayatım.
Nasıl? Bugün daha iyi misin anne?
Gayet iyiyim.
Peki test sonuçları ne zaman çıkıyormuş?
Henüz belli değil. Hemen sonuç alınamıyormuş canım.
Anne, ne yapacaksın şimdi? Kararlı mısın boşanmaya?
Öyleydim. Hatta cemiyetin en ünlü avukatlarından birini tutmuştum. Ama vazgeçtim.
Ciddi olamazsın.
<laughs> Gayet ciddiyim. Üstelik bu kararımdan beni Necip Bey caydırdı.
Vay, şaşırtıcı. O zaman şu avukatın numarasını bana versene. Ödediğim para boşuna gitmesin.
Kime vereceksin?
Toprağa.
Ne?
Ben onun hayatını kurtardım. O da Çınar'ı bana vererek ödeyecek borcunu.
Gene neler karıştırıyorsun bilmiyorum ama hayatım. Dikkatli ol.
O kan. Tamam. Mersi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yeşim.
İyi gözüküyorsun.
İyiyim. Beni sen getirmişsin. Teşekkür ederim.
Otursana.
Bana gerçekten teşekkür etmek istiyorsan bana hayatımı geri ver Toprak. Umutlarımı, geleceğimi elimden alma. Bak, bunu sakın sana yaptığıma karşılıkmış gibi düşünme. Ama çok zaman geçmeden Çınar'dan boşan. Eğer sen boşanırsan bebeğim de babasıyla büyür. Bize bir şans ver.
Dediğim gibi ben Çınar'a zaten bittiğini söyledim Yeşim.
Ama hala buradasın. Sen onun gözünün önünde olduğun sürece senden vazgeçemez ki.
Buraya gelmeyi ben istemedim ki. Çınar'a da söylemiştim zaten dönmeyeceğimi. Ama ablamın... Ama ablamı kaybedince her şey tepetaklak oldu.
Seni çok iyi anlıyorum. Çok haklısın. Belki de bu hayatta seni en iyi ben anlayabilirim. Benim de ablam öldü. Bir insanın diğer yarısını kaybedince ne kadar acı çektiğini, kendini ne kadar yalnız hissettiğini çok iyi bilirim. Hep kendini suçlayıp durursun. Böyle davranmasaydım hayatta olabilir miydi diye. Ama olmuyor.
Hiçbir şey onları tekrar hayata döndürmüyor Toprak. Bizim de bu duruma alışmaktan başka çaremiz yok. Bunun için üzülmek yerine kendi hayatımızı düzene sokmaya çalışmamız lazım.
Haklısın. Dediğim gibi benim için değişen bir şey yok. Merak etme Yeşim. En kısa zamanda Çınar'dan boşanacağım. Ama bana biraz zaman ver lütfen. Şu anda bunları düşünecek halim yok çünkü.
Biliyorum. Biliyorum. Senin de dinlenmen gerekiyor. Bak zaten ben sana yardım etmek için buradayım. Sen bu halde şimdi doğru avukatı bulamazsın. Ben senin için en güzel avukatı bulacağım. Senin sadece kağıtları imzalaman yeterli. Ben her şeyi halledip sana haber vereceğim, tamam mı?
Evet, işlemler tamam. Artık gidebiliriz. Aa, hoş geldin Yeşim.
Merhaba. Ben de Toprak nasıl iyileşti mi diye bir bakayım istedim. Ama sen de artık geldiğine göre ben gideyim. Tekrar geçmiş olsun.
Tekrar teşekkür ederim Yeşim. Toprak için yaptıklarına.
Rica ederim. Siz iyi olun da Toprak bir kendine gelsin de gerisi önemli değil. Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Yeşim Taşkıran.
Tanışıyor muyuz?
E, sık sık gündemin baş köşesindesiniz. Cemiyette sizi tanımayan yok sanırım.
Buraya magazin gündemi konuşmaya gelmedim.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Annemin davasına bakıyordunuz. Fakat dava iptal oldu. E haliyle ben de sizden size ödediğimiz parayla şimdi başka bir davaya bakmanızı istiyorum.
Oldukça zekisiniz Yeşim Hanım. Ama biraz da cimri sanırım. Zira sizden beklenmeyen bir cahilliğiniz de var. Hukuktan, ticaretten, iş hayatından anlamadığınız kesin. Müvekkilimin davadan vazgeçmesi kendi tasarrufunda bir durum. Böyle bir koşulda ödediği para iade edilmez.
Dava olsa da olmasa da para bende kalır diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Eğer sizin davanızla ilgilenmemi istiyorsanız yeniden bir ödeme yapmamız gerekiyor.
Ne kadar?
Davanın türüne göre fiyat değişir.
Boşanma davası.
Anladım. Ancak evli bile değilken sizi nasıl ve kimden boşayacağım?
Anlayacağınız kızın yardıma ihtiyacı var. Benim Çınar'dan hamile olduğumu öğrenince bir an önce boşanmak istedi. E, bununla ilgili bir çevresi olmadığı için de benden yardım istedi.
İşin aslı parayı kim öder? Kimin kime yardım ettiği beni ilgilendirmez.
Kabul ediyorsunuz yani.
İstediğiniz zaman Toprak Hanım'la konuşmaya gidebiliriz.
Peki dava ne kadar zamanda sonuçlanır? Kız bir an önce bitsin istiyor çünkü.
Orası hakimin takdirine kalmış tabii. Çınar Bey de istekli olsa, karşılıklı anlaşma yapsalar belki hızlanır süreç. Ama bir taraf istemezse, güçlü sebepler de yoksa altı ay, bir yıl bile sürebilir. Ama siz merak etmeyin. Elimizde sizin gibi güçlü bir delil var. Hamile bir sevgili, anlaşmalı bir evlilik. Tek celsede bile bitebilir dava. Buyurun gidelim.